Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Eynesil'de akşam vakit. Üst geçitten doğru bir şey. Ee, nefes nefes. Kırmızı mavi bir yer e, olduğu için burası kırmızı Trabzonspor gibi bir yer burası. E, tabii Beşiktaş'ın oldu. Ay, Eynesil'de olduğumuz için çok Trabzonspor tutanlar var. Mesela şimdi biz havaya e, yan taraftan buraya göstersek çok güzel bir e, görünüm olur. Tabii ki çok güzel. Ay, Yusuf, arka tarafı da göster ki arka taraftan da Beşiktaş'a gidiş yolu. Ee, bu tarafta da park yolu var. Park yolu. Park yolu. Biz de şu an üst geçitte olduğumuz için her yer gözüküyor. Mesela ayı da çek. Ay da var. Öyle. Güzellikte işte. Sizin tek bizden sizin biz, e, tek istediğimiz like atıp abone olmanız. E, bu daha çok bu sefer bunun da sabah videosunu çekeceğiz. Sabah değil, Eynesil yani. Ee, olacak. Mesela şurada deniz tarafı var dağlarda. Dağlar var. Arka taraf. Mesela şurada evler var. Şu taraflarda. Evler var. Öyle şeyler işte. Öyle şeyler işte. Ee, şimdi e, sizden tek isteğimiz like atıp abone olmanız. Şimdilik görüşmek dileğiyle.